Walter'a geri geri gitmeyi mi öğretiyorsun? <laughs> Eminim ki nasıl yapıldığını öğreneceksin.
Hmm.
Bir sorun var. Gidip baksan iyi olur.
Uh-huh.
Görünüşe bakılırsa minik buz oyuncağını kaybetmiş. Nehirdeki bir bota atlamış. Ve şimdi de köpek balıkları peşinde.
Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm.
Minik buz, süper kamyon geldi.
What? Huh? Oh,
Minik, neredeysen orada kal. Süper kamyon seni oradan kurtaracak.
um, ha ha.
Süper kamyon bir bot oldun.
Hey. Ha ha. Mm-hmm.
O köpek balığına patronun kim olduğunu gösterdin.
Ho ho.
Gel minik buz, atla.
Hey hey.
Süper kamyonun oyuncağını almasını mı istiyorsun? Bu biraz tehlikeli. Hadi süper kamyon.
Huh. Boo.
Köpek balığını yakaladın ama oyuncağı nasıl geri alacaksın?
Balinda. Aha.
Oyuncak köpek balığının ağzında. S T üç bini kullanma zamanı.
Aha. Huh. Mm-hmm. Ha ha ha. Mm-hmm. Super Truck.
İşte bu, işe yaradı. O oyuncağı minik buza götürsen iyi olur.
Mm-hmm. Ha ha. There to be.
Acele et. Vay canına, köpek balığını denize attın.
Hey hey hey.
Doğru, sanırım eve gitti.
Here you go. Hmm.
Oyuncağını geri alabildiğine sevindim. Bu doğru. Gerçekten de süper kamyon onu kurtardı. Selam çocuklar, neler yapıyorsunuz?
Mhm.
Güneş gözlüklerini nehre mi düşürdün?
Oh. Mm. Oh. Mm? Hey. Uh-huh.
Hay aksi, anlaşılan bir sorun var. Kontrol etsek iyi olur.
Uh-huh. Mm-hmm.
Görünüşe bakılırsa Walter bir doğum günü pastası taşıyormuş. Eyvah! Olamaz!
Ah. Uh-uh.
Haklısın, bu yangını söndürmen gerek.
Mm-hmm. Uh-huh. Huh? Oh. Oh. Uh-huh.
Ha. Hmm. Hmm. Mm.
Walter, minikleri güvenli bir yere götür.
Mm. Huh? Oh. Oh.
Minikler çok korkmuş. Doğru, güvenli bir yere benziyor.
Mm? Mm. Ha. Hey. Hey.
Evet.
Ha. Uh-huh. Mm-hmm.
Oley! Görünüşe bakılırsa yangın tamamen söndü. İyi iş çıkardın süper kamyon.
Oh. Hmm.
Eyvah, köprü alev aldı. İyi iş çıkardın. Minikler artık güvende.
Uh-huh. Mm?
Olamaz. Köprü yangın yüzünden zarar görmüş. Süper kamyon, bir şeyler yap.
Uh-huh.
Sorun yok minik. Süper kamyonun planı var.
Uh-huh. Mm.
Ohoho, vay canına. Muhteşemdin süper kamyon.
Hey. Uh-huh.
Aa, demek senin doğum günündü minik. Ben olsam Walter'ı o pastanın yanına yaklaştırmazdım. Pekala, iyi eğlenceler minikler.
Merhaba çocuklar. Bir şey mi araştırıyorsunuz?
Aha. Ne, no.
Aa, bulutları şekilleri mi benzetiyorsunuz? Bu çok güzel.
Aha, aha.
Vay canına, Roket gerçekten ne yaptığını biliyor. Bakın bebek Roket de burada. Muhteşem. Aa, dikkat et Ben. Geri çekilin bebekler. Ah hayır, bu çok uzun süre tutmayacak. Hemen süper kamyonu çağırsam iyi olacak.
Mm-hmm. Uh-huh.
Carl, Ben'in başı belada.
Whoa.
Düşmek üzere.
Oh.
Acele et.
Hmm.
Süper kamyon, işte buradasın.
Huh?
Oo, Ben meyve suyu yüzünden kayıyor. Hızlı düşünmelisin süper kamyon.
Uh-huh. Mm-hmm. Ha ha. Hashim.
İyi düşündün. Bir süper taşıyıcı kamyon.
Mm-hmm.
Oo, geri çekilin çocuklar.
Mm-hmm.
Endişelenme Ben. Acele et süper kamyon.
Oh. Me, Renato. Mm-hmm.
Olamaz. Ulaşabildiğin en yüksek nokta orası mı? Neredeyse ulaştın. Hadi süper kamyon, biraz daha gayret et. Ben.
Cesaretini topla Süper Kamyon. Oh, bu çok yakındı. Aferin sana Süper Kamyon. Rahatladık değil mi bebekler? <laughs>
Aha. Michoma. Aha. Enato. Michomo.
Oo, inmek mi istiyorsunuz? Ama oraya nasıl çıktınız?
Michomo.
Aa, anladım. Penny çok nazik. Ama işine geri döndü. Süper Kamyon'un platformu çok kısa. Sen ne düşünüyorsun Süper Kamyon?
Oh.
Bu senin fikir bulduğun zamanki yüz ifaden.
Yato.
Oo, kocaman bir yatak. Pekala bebekler, atlamanız gerekecek. Evet, beni dinleyin bebekler. Eğlenceli olacak.
Hey.
Aa, ilk sen mi gideceksin? Ne kadar da cesursun.
Ha.
Hazır mısın? Üç, iki, bir. Oh-oh! Bu çok eğlenceli görünüyor, değil mi? Sırada kim var? Aa, bu beklenmedikti. Pekala. Harika iş çıkardın Süper Kamyon. Oo, siz bebekler bundan zevk almaya başladınız. Gerçekten de günü kurtardın Carl. Sonra görüşürüz.
Waya.
Bayanlar baylar, ilk kez düzenlenen Araba Şehri Güç Yarışması'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün Araba Şehri'nin en güçlü oyuncuları Araba Şehri Kupası'nı kazanmak için birbirleriyle yarışacaklar. Güzel değil mi? Şimdi de şampiyonlarımızı karşılayalım. Karşınızda Süper Kamyon, Araba Şehri kahramanı. Ve Billy, güçlü buldozer. Artık sadede gelelim. Oyunlar başlasın. Şampiyonlarımızın yüzleşeceği ilk sınav, Araba Şehri sakinlerini kaldırmak olacak. Arabayı sahanın sonuna ilk götüren kazanır. Muhteşem! Süper Kamyon kazıcıya dönüştü.
Ha.
Bekle. Hazır. Başla.
Süper Kamyon liderliği alıyor gibi görünüyor. Anlaşılan Billy problem yaşıyor. Süper Kamyon kazanacak.
Oh.
Dikkat! Billy liderliği alıyor. Ve kazanıyor. Muhteşem. Süper Kamyon hemen ardından geliyor. Ne kadar da güzel bir yarış. İkinci oyun sumo güreşi. Diğer arabayı çemberden atan araba kazanacak. En iyi olan kazansın.
Uh-uh.
İnanamıyorum. İkinci oyunun şampiyonu Süper Kamyon. Ve kazanmak için gücünü bile kullanmak zorunda kalmadı. Ne kadar zekice. Ve son oyuna geliyoruz. İki yarışmacı ilk sırada berabere kaldı. Ne kadar heyecan verici. Bu oyunda katılımcılar taşlarını stadyumun öteki tarafına götürecekler. Ve unutmayın, zeki olmak da en az güçlü olmak kadar önemli. Hadi gidelim. Dikkat et Billy, çok fazla taş var.
Aha.
Dikkatli ol Billy, oradan çekil. Olamaz, iyi misin Billy? Tek başına yapabileceğini sanmıyorum Billy. Evet, Süper Kamyon sana yardımcı olacak. Eğer böyle gidersen çok uzun sürecek. Bir şeyler düşünmelisin Süper Kamyon.
Ha. Uh-huh.
Ekstra kürek, harika fikir. Neredeyse bitti Süper Kamyon. Olamaz, bu kaya çok ağır.
Hmm.
Doğru, eğer birlikte iterseniz başarırsınız. Oley, başardınız. Harika bir takım oyunuydu çocuklar. Bayanlar ve baylar, Araba Şehri Güç Şampiyonu Süper Kamyon.
Mhm. Mhm.
Haklısın Süper Kamyon. Bugün Billy ve sen takım olarak yarıştınız ve ikiniz de kupayı hak ediyorsunuz.
Selam beyler. Bir bowling partisinin tadını mı çıkarıyorsunuz? Sıradaki kim?
Dane, dikkat et. İyi misin? Görünüşe göre kaza Dane'in ruh halini biraz değiştirmiş. O çılgın gibi. Dane'i durdurman gerek. Dönüşüm zamanı. Süper buldozer. Bütün bu pisliği temizlemelisin. Dane, nereye gidiyorsun? Billy ve Etna ortalığı temizleyecek. Dane'i durdurman gerek. Dikkatli ol, çöp! Ah, hayır, yangın musluğu. Bu işin sonu kötü olacak. Dane şehre kaos getirdi.
Hmm. Uh-huh.
Ah, her şey düzene döndü. Dur Dane, trafik sıkışıklığına neden olacaksın. Dane yolu kapattı. Arabalar mahsur kaldı. Harika, yol yine açık. Bu çılgınlığa bir son verelim. Dane, yardıma ihtiyacın var. Süper kamyon sana yardım etmek için burada. Oh hayır, Kıvılcım ve süper kamyonu çevriliyor. Yangını durdurman gerek süper kamyon. Dönüşüm zamanı. Ucuz atlatıldı. Ama Dane hala etrafta ve yardıma ihtiyacı var. Dane şeker dükkanını mahvetmiş. Kurtarmaya gelmelisin süper kamyon. Ah ne dağınıklık. Oh hayır, Dane Kerry'e saldırıyor. Bu çok ileri gitti. Çılgın Dane sana saldırıyor. S T üç bini kullanma zamanı.
Mhm.
Hava yastığı Dane'e karşı kalkan olarak kullanılabilir. Bakalım ne almışsın? Harika! Hava yastığı seni korudu süper kamyon.
Uh-huh.
Dane Kerry'e saldırıyor. Süper kamyon, hortumunu kullan. Bu Dane'i deliliğinden uyandırmalısın. İşe yaradı. Huh.
Aha.
Dane normale dönüyor. Dane, bilerek yapmadığını biliyoruz. Ve bu pisliği temizlemek için biraz yardım alacaksın. <laughs>